Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bir günü daha bitirdik. Sorunsuz güzel bir gündü. İşler yolunda gitti. Allah'ımıza bin şükür. Şimdi <laughs> çıkmadan önce Kolaçan Mevlüt'ün videosunu izliyordum. Son videosunu. Bugün günlerden salı, ayın 30'u. Bugün yayınlanan videosu. Artık sizler de izlerseniz tavsiye ederim. Eşine motosiklet hediye almış. Aslında kötü örnek olmuş. Yani bayanların beklentilerini arttırmış. Tebrik ederim kendisini. Kötü örnek ama tebrik ederim. Neyse. Şimdi abi güldüm. Çok güldüm videoya. Eğlenceli de bir video yapmış. Eşine motosiklet almış. Çok da güzel bir motosiklet almış. Tercihi çok iyi. Modeli çok iyi. Aksesuarları çok iyi. Neyse. Şöyle bir durum var abi. Ama işte beklenen şey oluyor. Her zaman beklenen şey oluyor. Nedir o beklenen şey? Memnuniyetsizlik. <laughs> Güldüm ya. Çok güldüm abi. Gül gül öldüm hatta. Yani şöyle harika bir motosiklet almış. Honda diyor. Eşinin sevdiği rengi olmamasına rağmen gitmiş. O rengi sanayide kardırtmış. Motora uygulattırmış abi. Çok güzel uygulamışlar. Renk çok yakışmış motora. Yani böyle yani kişiselleştirme diye buna denir. Yani olmayan bir rengi alıyorsun, sıfır motora uygulatıyorsun falan. Kişiselleştirmiş motoru. Harika olmuş motor. Efendime söyleyeyim. Şuradan bir çıkalım da tarımın içine girdiydik. Kişiselleştirmiş motoru. Harika da olmuş. Güzel de bir sürpriz yapmış. Ormanlık bir alana götürmüş eşini abi. Ondan sonra motor park halinde başka bir arkadaşına getirmiş motoru oraya. Bu arada Mevlüt Bey'i de çok severim. Bak o kadar çok severim ki şöyle size göstereyim. Yani stickerlarıyla motorumu da süsledim. Yani bak bir tanesi burada, bir tanesi burada, bir tanesi de burada. İki tane sticker'ını da motoruma koymuşum. Motorumu da süsledim. Yani bunu sakın ha böyle yanlış anlamasın. Çok eğlendirdi beni videosu. Onu paylaşmak istedim. Ondan sonra abi <laughs> motor böyle Ankara'nın herhalde güzel bir mesire alanında park halinde böyle geçiyorlar yanından. Eşi fark ediyor motoru. Aa diyor, motora bak diyor. Neyse gidiyorlar yanına motorun. Ondan sonra motorun sağında solunda bir iki tur atıyorlar efendime söyleyeyim. Ondan sonra ya işte şöyle mi böyle mi işte güzelmiş güzelmiş derken Mevlüt abi Abi diyorum yani belki yaştaşızdır, belki ben büyüğümdür. Ama abi diyorum yani herkes onu Mevlüt abi olarak biliyor. Kolaçan Mevlüt, Mevlüt abi. Mevlüt abi diyor ki ya diyor al anahtarlarını da bir tur at bakayım diyor. Eşi şaşırıyor tabii. Yani bir taraftan hani böyle bir hani beklenti şu, atlayacak böyle sevinecek, sevinç çığlıkları atacak. Ondan sonra işte sarılacak eşine falan, beklenti bu. Ama böyle bir şaşkınlık hali, şaşırıyor maşırıyor bilmem ne. Ondan sonra nasıl diyor bu senin motorun anahtarı? Yok diyor, bak bu onun anahtarı. Ondan sonra inandırıyor tamam onun motoru onun anahtarı olduğuna. Ondan sonra bir bayan geliyor oradan, bayan da gelince daha bir şaşırıyor. Bu kadın kim falan diyor. Bu kadın kim falan diyor. Ondan sonra işte motoru bana mı aldın gerçekten diyor. Bu kadın kim diyor. Yani bunlar hanımlardaki, bayanlardaki standart tavırlar abi. Bu kadın kim? Bana mı aldın bunu? Ve bir klişe daha var orada. Klişe şöyle. Diyor ki eşi, ya diyor bunu bana danışmadan mı aldın diyor. Bakın ben bunu beğenecek miyim? Sürebilecek miyim diyor. Beğenecek miyim diyor ben bunu diyor. Bana niye danışmadan aldın diyor. Ya abi bir hediye alınmış. Ya emek verilmiş, boya atılmış özenle. Ondan sonra güzelce demirleri takılmış. Böyle Türkiye'de olmayan şu anda bir renkte motora sahipsin. Senin özel tercihine göre renklendirilmiş, emek verilmiş ya motor. Yani üzerine belki yani o boyayı attırmak adam sadece onun için 1000 TL masraf yapmış. Onu bırak gitmiş gelmiş, emek vermiş. Ondan sonra belki kendi kişisel kredisini kullanmış o boyayı herkes yapmayabilir. Bak yani videoyu izleyin abi. Ben gül gül öldüm. Şunu da gördüm kendi eşimden ve çevremdeki bütün hanımefendilerden. Yani özür dileyecek bir şey yok bunda. Özür de dilemiyorum. Yani şey bu, tavır bu, her zaman bu. Mutlu edemezsiniz abi. Hanımları mutlu edemezsiniz. Hiçbir zaman mutlu olmazlar. Yani bilmiyorum. Benim de başıma defalarca gelmiştir. Bunu bana sormadan niye aldın? Bana niye sormadın? Bana niye göstermedin gibi. Ya hediye zaten bu. Yani sorulmaz, gösterilmez. Kişi seçer, beğenir ve karşı tarafa layık görür, uygun görür, alır yani. <laughs> Durum bu. Akşam akşam güldüm. Videosunu izledikten sonra tebessüm ettirdi bana sağ olsun. Kendisine buradan selamlar. Videosunu da sizler de izleyin arkadaşlar. Eğleneceksiniz bak. Çok eğlenceli güzel bir video olmuş. Bu anlattığım konulara da dikkat edin bak. Yani <laughs> bu kadın kim? Acaba ben bunu beğenecek miydim? Bana niye sormadın? Niye beraber almadık gibi şeyleri siz de göreceksiniz. Hatta bunların benzerlerini kendi eşinizde belki de çevrenizde göreceksiniz mutlaka. Hayat bu böyle yani. Yapacak bir şey yok. Durum bu. Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Kanalı takip etmeyi, beğen paylaş yapmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.